Dostlar, hepinize selamlar. Bugünkü videomda gerçekten oyun sunucularına olan pinglerinizi nasıl sorgulayacağınızla ilgili kısa bir örnekleme yapıyor olacağım. Oyunumuz Call of Duty Modern Warfare ya da Warzone da olabilir, fark etmez. Şimdi size bu oyunun sunucularına ping atacağım ve İstanbul'dayım ben, Türkiye'deyim. Türkiye'den siz de bulunduğunuz yerden ping atarak en doğru değerleri bulabileceksiniz. Bu yöntemle IP'leri göstereceğim. Oyunun, oynanmış olduğumuz bu oyunun sunucularının IP'lerini göstereceğim. Onlara nasıl ping atacağınızı göstereceğim. Ve gerçekten bu sunuculara asıl almanız gereken pingleri göreceksiniz. 70, 80, 90, 100, 120 pingler, 60 pinglerle oynuyorsanız bunlar doğru ping değerleri değil. Daha düşük ping değerleriyle oynamanız lazım. Ben ortalama 40-45 arası, bazen de 38-37 pingle oynuyorum. Şimdi bunu nasıl yapacağımızı sizlere gösteriyor olacağım. Tabii bu işlem için Netduma kullanıyoruz. DumaOS yazılımı kullanıyoruz. Bu modem router'ı isteyenler olursa elimde temiz, ikinci el olarak temiz kutulu ürünler bulunuyor, bilginiz olsun. Şimdi buradan geliyoruz ping haritasına. Daha sonra burada bakın birçok oyun var. Birçok oyun var. Geliyoruz Modern Warfare 2 ya da Warzone. MW2'ye geldik ve ping atmaya başlıyor. Bakın İtalya 1, İtalya 2, Hollanda, Fransa, Fransa, United Kingdom, İspanya, yani İngiltere sunucuları, New York, Miami şeklinde sunucular çıkıyor. Bakın dünya kadar sunucusu var. Brezilya tarafında da sunucuları var. Biz İstanbul'dayız ve buradayız. Bize en yakın olan en iyi sunucusu İtalya sunucusuymuş. 37 pingle. Tıklıyoruz. Panele git diyoruz. IP adresi burada. Buyurun IP adresi. Bu IP adresini not alın şimdi. Benim yaptığımı yapın. Başlattan CMD'ye girin. Şu şekilde yapalım. Aramaya CMD yazın. Enter'a basın, girin. Buraya ping yazın. Boşluk bırakın ve mouse'un sağına tıklayarak IP yapıştırın ve Enter'a basın. Şu an ping atıyoruz. Ne çıktı? 36 ms, 36 ms, 36 ms, 36 ms. Yani ben İtalya sunucusuna bağlanmak istediğimde bu oyunu 36-40 arası ping ile oynayabiliyorum. Siz eğer ki Türkiye'de bu oyunu çok daha yüksek pinglerde oynuyorsanız Burada tabii ki de bir problem var ve Türkiye'de oynuyoruz, yapacak bir şey yok, sunuculara uzağız gibi bir durum yok. Bunu bilmeniz için zaten bu videoyu çekiyorum. DumaOS yazılımına sahip olan bir router kullanırsanız bu şekilde düşük pingli sunucuları görebilir. Ping attıktan sonra da coğrafi filtreleme bölümüne gelerek buradan İtalya'yı şu bölümü işaretleyerek şu kalemle oyun araması başlattığımızda, hemen şöyle dönelim oyun ekranına. Oyun araması başlattığımızda bizi bu sunuculara bağlar ve düşük pinglerle oyun oynayabiliriz. DumaOS yazılımı ile görmüş olduğunuz şekilde işlem yapabilirsiniz ve tekrardan da sizlere kodun sunucu IP'lerini gösteriyorum. İtalya'ya geldik. IP burada. İtalya 2'ye geldim. IP'si yine burada. Hollanda sunucusuna geldim. IP yine burada bakın. Fransa sunucusuna geldim. IP'sini yine gösterdim size. Bakın şurada IP'si var. Sunucuların IP bilgileri. Fransa sunucusuna. Bunlar bir de dedicated sunucu. Yani atanmış sunucu. 60, 70, 80 pinglerle, daha yüksek pinglerle oynayan, Türkiye'de yaşayan değerli kardeşlerim, sizin kullanmış olduğunuz modem routerlar standart bir modem router olduğu için genelde peer sunuculara düşüyor. Yani hareketli sunuculara, lokasyonda bulunan internet bağlantısı çok iyi olan oyuncular hareketli sunucu olarak açılıp kapanıyor. Onlara bağlanıyorsunuz ve sabit bir sunucuda oynamadığınız için oyun esnasında birçok düşmanla karşılaştığınızda daha tepki vermeden ölüyorsunuz ya da siz ateş ediyorsunuz, tekrarına baktığınızda ateş etmiyor olarak görünüyorsunuz. Hepsinin birçok sebebi işte bu pingler ve bağlandığınız sunucular. Dedicated yani atanmış sunucuların listesini size burada gösterdim. Bir de gelin Warzone'a bakalım isterseniz. Warzone'da şu an, yani bu saatte arama yaptığımda İtalya ve Fransa sunucuları çok mantıklı. İtalya sunucusunu coğrafi filtreleme yaparak bağlanabilirsiniz. Biraz zorlarsanız bağlanabilirsiniz. Filtreleme yapmak için burayı seçtikten sonra oyun ekranından yapmanız gereken bir numara var. Buradan tamamen çıkmanız gerekiyor ve oyunu kapatmanız gerekiyor. Oyunu kapatıp yeniden girmeniz gerekiyor. Bunun sebebi burada sunucuyu işaretledikten sonra ayarın uygulanması için bu gerekiyor. Yani DumaOS yazılımına sahip bir modem router kullanırsanız İtalya sunucusunda 37-40-45 arası pinglerle oynayabilirsiniz. Bazı modem router kullanıcıları normal hiçbir ürün almadan bu düşük pinglere zaman zaman düşebiliyor. O servis sağlayıcılığıyla alakalı bir durum. Ama DumaOS yazılımını kullanıyorsanız buralara direkt giriş yapabiliyorsunuz. Ve QoS ile de kendi evinizin içerisindeki ağ ve trafik yönetiminde oyun oynadığınız cihazı önceliklendirme tanıyarak lokal ağdaki gecikmeyi de düşürebiliyorsunuz. Buffer bloat değerlerinizi de düşürebiliyorsunuz. Bu sayede online oynamış olduğunuz oyunlarda gerçekten önemli istatistikler elde edebilecek düzeyde akıcı bir internet bağlantısı sağlıyorsunuz. Videodan bu kadar. Kısa bir bilgilendirme videosu oldu ve IP'leri sizlere gösterdim. Şimdi biraz önceki göstermiş olduğum IP'ler ile komut satırından bir ping atın ve gerçekten bu sunuculara bağlanabilme imkanınız olsa kaç MS'te oynayacağınızı görüntüleyebilirsiniz. Videodan bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.